Devirde aşık olmuşsun, tufalara gelmişsin lan Ahmet.
Ev telefonundan arayacağım lan, bir işe yarasın.
Fıtı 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 fıtı.
Evet. Murat ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte, ülserimi azdırıyorum kardeşim. Nasıl olacak oğlum bu dizi işi ya? Bak düşman güldüreceğiz gene, rezil olacağız Ahmet. Hakikat gittik beterin beterini bulduk ya lan.
Ya oğlum bırak bir işe yarasın diye ev telefonundan arıyorum. Seni hiç duymuyorum ya. Rüstem abi orada mı?
Vallahi burada ona benzeyen birisi var ama. Hayırdır?
Bana bak. Sadi'yi ara, otele gelsin. Salih abiyi kapıp acilen geliyorum, tamam?
Hayırdır kardeşim? Bir planın mı var? Lan sözleşmede açık mı buldun yoksa?
Yok be oğlum. Diziyle alakalı değil. Vedat'ı da ara bak. Çok önemli, çok.
Allah Allah. Nedir bu kadar önemli oğlum?
İp dirseğe çıktı gözümde. Ne olabilir oğlum? Feride lan, Feride.
Hacı abi Faruk'u dövemiyoruz işte. Yeter de biz de insanız. Burnumu ağzıma verdiler lan.
Dövüş mü var abi, dövüş mü var?
Ya çocuklar ben senaryo çalışıyordum.
Antrenman koçu Münir Bey. Sen niye geldin lan?
Hakikaten Salih niye geldim ben?
He, şey ya sen telefonla arayıp acil bir durum var deyince ben de kavga mavga çıkar diye getirdim bunu ya. Zaten aidatı da ödememiştim. Bankamatiğe kadar giderim aidatı verim diye ayak yapıp buraya kadar getirdim. Lazım olur diye. Sonuçta sportmen adam yani. Bu arada bankamatik de arkada.
Ayak yapıp.
Ya bu triceps neresi oluyordu hocam, bura mı?
Lazım olur diye ha?
Ben bench press'i bırakacağım. Vallahi memelerim büyüdü ha. Göstereyim mi?
Aman abi.
O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar bu antrenman koçu Münir Bey, antrenman koçu Münir Bey. Bunlar da arkadaşlar. Aha da tanıştınız.
Ya bırak tam işimize dönelim. Gençler, Feride ile Faruk kesin ayrıldı.
He, kale boş, orta sahadan sallasam gol yiyorsun he?
Oğlum adam Feride konusunda hassas yapma lan.
Feride. Feride saçı geride. Bizim Feride mi? Seni rapor almak için yukarıya gönderdi.
Aha.
Bu nasıl adammış ya? Bu nasıl adammış ya? Anamız bacımız öğlenleri yemek getiriyor, iyi denk gelmemiş. Herif ucu açık elektrik kablosu gibi cazır cazır dolaşıyormuş ortalıkta ya. Ya bunda haftada 7 gün yazıyordu ya. Vallahi hatırladım, haftada 7 gün yazıyordu.
Öyle anlık bir gelişme değil. Bizim belli bir geçmişimiz var antrenman koçu Münir Bey.
Ya bırak geçmişini ben senin şimdi. Ya o senin doktorun ya. Ya o seni iyi edecek. Senin iyi olman için elinden geleni yapıyor, senin yaptığın ettiğine bak ya.
Belli bir yaşanmışlığımız var. Eğik atış, mitokondri, çözeltiler, terliksi hayvan, üç hececiler, üç hürel. Daha ne sayayım lan?
Feride de çok güzel kız lan.
Anneanneni ne dedi?
Münir! Salih ne diyor oğlum bu?
Ne diyorsun lan sen antrenman koçu Münir Bey?
Benim de ufaktan gönlüm kaydıydı bir ara ama işten güçten kafayı kaldırıp da gidip konuşamadım. Konuştuğum biri var mı yok mu diye. Gönlü boş mu dolu mu bilemedim. Bir kere gittim. Ayağında mantar çıktı söyleme sahip, onu gösterdim. İlk intiba önemli tabii. Bu da şansımı düşürdü biraz.
Vay anam vay ya. Kendi ellerimle gönderdim yalan adamı. Herif ortalıkta cazır cazır dolaşıyormuş ya. Haftada 7 diyor ya. Hepsini evet işaretledi bu ha.
Sen neye evet dedin?
Koçum benim. Onlar özel bilgi paylaşmazsak arkadaşlarla lütfen.
Ahmetciğim bak kırarım lütfen.
Feride çok güzel kız lan. Dediğin zaman kırdın zaten Münir'e.
Yo öyle değil. Bayağı böyle kucağıma alıp dizimle beline beline, beline beline vurmak suretiyle 3'e 4'e kırarım Ahmet seni. Yeşil fasulye gibi. Bana özel güçlerimi kullandırma Ahmet, onlar tanrı vergisi.
Murat bu nereden çıktı lan yırtık dondan fırlar gibi? Ne yapalım şimdi seninle? Kapışalım mı Feride için? Ne yapalım? Ne diyorsun ha?
Racon öyle emreder ama yeni nesil bir acayip, ben karışmayayım.
Koçum bak, bu dünyada Feride'yi benden başka hiç kimse bu kadar sevemez. Ispatlamak için ne yapayım ha? Atlayayım mı lan camdan aşağı? Dağda bayırda koşayım mı oğlum? Ne yapayım? Ulan müze gezmişliğim var lan benim o kız için. Allah Allah. Ispatlamak için ne yapayım? Söyle oğlum, her şeye hazırım ben. Söyle.
Galoş al bana.
Ha?
Galoş bitti. Vallahi galoşa para verirken elim titriyor ya. Ya gereksiz pahalı ya. Galoş mühim ama gereksiz pahalı. Bir müessesenin en büyük gideri galoş olur mu ya?
Eskiden düello vardı, düello. Böyle değildi. Galoş nedir lan?
Rüstem abicim onu çözeriz ya, hallederiz. Ahmetciğim sen plandan bahset. Nedir?
Muratçım bir değil birden fazla planım var. İlk olarak bir film davetiyesi göndereceğim Feride yengenin odasına. Daha sonra bir sinemayı kapatacağım. O sinemaya sizi figüran olarak yerleştireceğim. Filmin orta yerinde de benim kabak gibi görüntüm çıkacak Muratçım. Feride, beni affet. Özür dileyeceğim. Affettim diyene kadar film devam etmeyecek. Mesela ben buradan inmeyeceğim. Ben buradan inmediğim sürece de sen bu filmi izleyemeyeceksin. Affet, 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 affet. Ne olur. Affettim deyince de siz alkışlayacaksınız.
Beğenmedim.
Açık söyleyeyim ben de beğenmedim Ahmet. O sonundaki figüran vurgusu hiç hoşuma gitmedi.
Ben 8 tane filmde bunun benzeri sahnede oynadım. Klişe lan bunlar.
Tamam o zaman diğer plana geçiyorum. Şimdi Feride hastaneden çıkıp kendi arabası vasıtasıyla evine giderken ben de karanlığın gücünden faydalanarak arabasının önüne bunun atlayacağım. Asfalta yapıştıracak beni amele sümüğü gibi.
Ahmet! Ahmet! Ahmet!
Ondan sonra Feride gelecek yanıma, başımı alacak, dizlerine koyacak. <laughs> Neden yaptın Ahmet bunu? Nasıl kıydın kendine?
Ya Ahmet.
diyecek.
Ahmet niye yaptın bunu?
Ben de ona...
Senin yanında yaşayamayacaksan bari senin dizlerinde öleyim Feride. Affet beni.
Diyeceğim.
Mutluluktan ağlıyor, affediyor beni. Siz de tek sıra halinde arkama dizilmişsiniz, beni alkışlıyorsunuz.
Ya arkadaş biz niye her defasında alkışlayıp ağlıyoruz lan? Şakşakçılara döndük.
Hakikaten ya sen niye böyle pasif bir rol biçiyorsun bize?
Pasif mi kaldı lan?
Evet pasif. Biz de dahilesine azıcık hikayeye.
Ama nasıl olur ya, ben kafamda sizi hep böyle üvertür, yan rol falan canlandırdım yani. Böyle alkışlıyorsunuz normalde.
Bak yan rol olur. Bu üslubunu sevdim.
Sen orasını bize bırak Koçeri. Hadi başlayalım. Danananam.
Gözlerin ikisi de başka bir yerde, herkes düşer senin derde. Muşambaya dönmüş artık suratın, yanlış anlama seni severiz.
Girin.
Merhaba Feride Hanım.
Merhaba.
<laughs> Çok güzelsiniz.
Efendim?
Daha çok erken bana böyle hitap etmeniz için ama yine de siz bilirsiniz. Bana efendim dedi ya.
Hasta mısınız? Muayene için mi?
Aa yo, ben pasajın girişindeki spor salonunun sahibi antrenman koçu Münir Bey'im. Antrenman koçu Münir benim. Daha önce de sizinle tanışmıştık. Ayağımda mantar çıkmıştı. Siz bana bir tane sprey vermiştiniz.
Yok, hatırlamıyorum.
Hatırlatmış oldum. Hay kafama sıçayım. Neyse Feride Hanım, ben komşuluk vazifemi yerine getirmek için buraya geldim. Dışarıda siyah bir araba var. O sizin miydi? Arabayı çekiyorlar da FRD plakalı olan. Muhtemelen bir doktor kullanmış. Tertemiz. Plaka da FRD olunca Feride'nin F'si, Münir'in R'si, düğünün D'si. İlk size geleyim dedim.
Yok, benim değil.
Yapma. Yapma, arabayı çekiyorlar ya.
Ne yapayım, benim arabam değil.
Yapma ya. Ha orada bir tane gri araba vardı, o muydu sizin araba? FR plakalı olan. Feride'nin F'si, Münir'in R'si, evlenmenin N'si.
Yok, o da benim değil.
Ama ben şimdi nereden bileceğim hangisi sizin araba ya? Yoldaki bütün arabaları çekecekler demek ki, yazık.
Niye çekiyorlar arabaları?
Hiç. Niye çekiyorsunuz arabayı ya? Cebinde mi taşısın arabaları millet ya? Para tuzağı bunların hepsi. Para tuzağı Feride. Neyse. Ben gideyim de şu arabası çekilen adamı bulayım. Yazık garibana. Bu arada ben tanıtmıştım zaten size kendimi. Gereksiz yere mantar mevzuna da girmiştik. Neyse, şimdi hiçbir şey kalmadı. Tertemiz, cillop gibi göstereyim mi?
Yok yok, sağ olun.
Tamam. Adam haftada 7 gün diyor. Biz mantar diyoruz ya.
Alo Münir, hallettin mi işi?
Alo.
Alo. Alo, kimle görüşüyorum?
Ben Feride. Murat sen misin?
Feride. Feride, sen ne yapıyorsun orada ya?
Çalışıyorum Murat. Hayırdır?
FRD plaka değil o zaman demek ki o. Yazık, kim bilir kimin aracıydı. Yanlış aracı çekmiştir. Hay ben böyle işin.
Murat duyamıyorum.
Unuttuk lan kızı. Alo. Alo. He, şu an ben Cuma'dayım. Farza geçiyoruz Feride. Tamam müezzin bey.
Cuma.
Ne diyorsun oğlum? Ne farzı lan?
Vallahi acıdı. Sela duymuştum az önce. Aklıma o geldi yanına. Ne diyeyim? Bilinçaltı işte oğlum.
Çarşamba lan bugün. Birinin selasıdır o.
Plan yatar arkadaşlar. Adam yanlış arabayı çektirmiş. Hatta gaza gelmiş bütün arabaları çektirmiş.
E iyi o zaman çıkacak şimdi dışarı. Ben hemen dalarım, çiçekçiye de söyleriz papatyaları yığar oraya. Papatyalardan yere basamayacak.
Yok bugün işe arabayla gelmemiş Feride. Hay bey çektirmişiz arabaları.
O zaman B planına geçiyorum. Hazır mıyız?
Lan Murat! Oğlum herkesin yüzüne tek tek bakıyorum, Feride yok. Çıkmamış içeriden.
La oğlum sen neyin telaşını yapıyorsun Ahmet? Az bir sakin ol. Sahte bomba ihbarı zaten Vedat yaptı biliyorsun. Hayır içeride olsa ne olacak yani?
Yok be oğlum ondan değil ya. Bir kamyon papatya getirdim buraya ben ya. Nereden bileyim ben böyle olacağını? 3-5 ekip gelir göndeririz gönlünü alıp dediydim. Çarşı pazar karışmış burada!
Feride içerideymiş. Acil durumda hastane mimarisine hakim bomba imha yetkililerini yönlendirecek yetkili kişi Feride'ymiş. Oğlum kız gelmiş yerleşmiş lan buraya zaten. 7 yıldır buradayım, antrenman koçu Münir'im ben. Bir güne bir gün biri gelip de bana bu görevi alır mısın diye sormadı biliyor musun?
İçerideki herkesi dışarı çıkardık da bir tek Feride mi kaldı la içeride? Arayacağım Murat.
Yok lan yok. İmha yetkilileri de içerideymiş, diğer yetkililer de içerideymiş. Kendi galoşlarıyla gelmişler.
Sen beni sokabilir misin içeri? Spor salonundan.
Sokarım. Kim istedi de sokmadım bu zamana kadar. Seni de sokarım haftanın 7 günü Ahmet. Yalnız sana bir şey söyleyeyim. Eğer ihbarın yanlış olduğu anlaşılırsa artık o fünyenlerle patlatırlar bilmiyorum. Her şeye evet Ahmet. Bence hiç sağlıklı değil. C planını uygulayalım.
Ulan antrenman koçu Münir Bey, bir sordun mu C planın var mı diye lan? Ne yapacağım ben ya? Bir şey söyleyin. Vedat nerede lan?
Vedat'ı götürdüler.
O ne demek lan?
Aldılar götürdüler. İhbar eden numarayı görebiliyorlarmış. Hala sıcak burası. Vedo.
Vallahi Allah seni inandırsın. Biz burada laflıyorduk. Polis arkadaşlar sanki kendi elleriyle koymuşlar gibi geldiler buldular Vedo'yu. Ondan sonra biz laflarken muhabbetimizi hiç bölmeden bak öyle bir incelik yaptılar. Aldılar paketlediler götürdüler çocuğu oğlum. Kanka canak şaşkınız. Teknoloji nasıl gelişmiş amına koyayım.
Anam ben ne yapacağım ya? Uf, herkesi götürdüler arkadaş ya. Anam.
Rüstem abi nerede lan?
Kendine iyi bakman lazım Rüstem abi. Artık hovardalık zamanı bitti.
Bizden geçti be kızım. Bundan sonra bizdeki her kusur ya yokluktan ya da korkusuzluktan.
Peki bu yokluk mu? Korkusuzluk mu?
Sorunu unutma. Balla kesiyorum. Sene 69. Orhan abilerle zorlu bir setteyiz. Deli gibi bir sıcak var. Öyle böyle değil. İkimizde de şövalye kıyafetleri.
Orhan abi sıcakta sürekli unutuyor repliğini. Cüneyt Arkın da sinirleniyor. O unuttukça daha fazla vuruyor hepimize. Tekrar sayısı arttıkça yüreğimiz oluyoruz. Cüneyt gemileri yakmış belli.
Tersten oku, tersten oku.
Tekme tokat dalıyor bize. Sanırsın evladını kaçırmışız. Dur diyorum. Dur vurma. Vurma diyorum vicdansız. Bana vurma. Orhan abi diğeri benim ezberim tamam. Ona vur diyorum. Kızını alamıyor bana vuruyor.
Baya baya vuruyor muydu?
Ses getiriyordu ses. Kıyafetin içindekinin kim olduğunu anlamak için ilk önce bir vuruyor. Çıkan inleme sesine göre tanıyor bizi.
Rüstem bu.
Benim kepemin tası attı. Bu tam vuracağı sırada dur dedim. Cüneyt dur, yeter. Bir adamın ceremesini bizlere çektirme. Mızrağı kavradım, üzerine doğru gitmeye başladım. Allah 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 Allah. Tıpkı filmlerdeki gibi.
Sonra ne oldu?
Hatırlamıyorum.
O derece mi dövdü?
Yok canım, bildiğini hatırlamıyorum. 69 senesini o ana kadar hatırlıyorum, devamı yok. Belki ben dövdüm, belki o. Belki de kimse kimseyi dövmedi. Ben sınırı aştım ya, beynim demek ki sildi olanı biteni. Bazen dur demek lazım. Her şeye, sinirlerine, öfkene bir dur demek lazım. Ölümlü dünya kızım. Bir şans daha vermek lazım.
O mu gönderdi seni Rüstem abi?
Yeminle geldim daha beri yok. Ben buraya zaten kontrole gelecektim. İki işi bir arada çıkardım.
Yalnız ben fizik tedavi uzmanıyım. Yani branşım değil. Siz öyle fenayım deyince baktım size sadece.
Beni bırakalım şimdi. Ne diyorduk? Hah, biz de haber alamıyoruz Ahmet'ten. Kendisini evine kapatmış. Arıyoruz, açmıyor. Kapıyı çaldık çaldık cevap veren yok. Endişeliyiz. Çok vicdan yaptı çocuk. Zaten dizinin tanıtımını izledi, dünyası yıkıldı. Baktı ki benim yakınlarım onunkilerden çok. Neyse, İnşallah kendisine bir şey yapmamıştır.
Ya yok Rüstem abi öyle deme. Ben şimdi çıkarım işten bir giderim evine kontrol ederim. Yani olmadı bir çilingir falan çağırırım.
Ama önce kapıyı bir iyice çal. Ondan sonra. Yanlış anlama. Fazla masraf olmasın diye.
Sen otur Rüstem abi, ben hemen geleceğim tamam mı? Bir izin alıp geleyim.
Efendim Rüstem abi, hayırdır?
O itne gırına söyle, işini hallettim. O papatyaları kendi evine döksün. Feride yola çıktı, evine geliyor.
Vay, eski toprağa kessen ya. Rüstem abicim ne diyeceğim? Acaba diyorum benim işe de mi rastlansam? Hani aşkın aramız biraz limoni ya.
Su kaçırma Murat. Kapat.
Hacı abi direkt senin eve gidiyoruz. Sor bir niye?
Niye lan?
Feride senin eve doğru yola çıkmış.
Rüstem abi mi ayarlamış lan?
Vallahi orasını bilmiyorum.
Ay, o zaman papatyalar benim eve gençler. Artık doğaçlama takılacağım yengenizle. Bu bölüm alıyorum askerlik arkadaşım Feride yengenizden tezkereyi.
Ahmet! Ahmet!
Adımı bağıra bağıra bir yatak odama koştu ya la. Allah bugünleri de gördük. Kusura bakma elini sıkamıyorum. Lavabodan çıktım, elim ıslak.
İnanamıyorum Ahmet sana ya. Yetmedi mi bu şımarık çocuk tavırların? Bıkmadın mı? İlgi çekmeye mi çalışıyorsun? Niye yapıyorsun sürekli bunu? Derdin ne senin?
Ne dersen doğru Feride. Ben sadece biraz konuşmak istedim. Sonra eğer
Uslubu bu mu Ahmet? Konuşmak istiyorsan ara.
Ararsam açmazdın ki telefonlarımı. Görüşmeyelim dedin.
Ya Rüstem abiyi niye alet ediyorsun bu işlere? Buraya gelene kadar kalbim nasıl ağzımda geldim biliyor musun? Sana bir şey oldu zannettim. Hele bir de öyle kapıyı açık görünce. Ya hiç mi düşünmüyorsun Ahmet beni ya?
Aksine hep düşünüyorum ben seni. Özür dilemek için.
Özrü kabahatinden beter deyiminin resimli karşılığı şu yaptığın. Biliyorsun değil mi?
Hadi az sakinleş de dinle beni. Eğer istemezsen sonra aramam sormam. Hem ben hiç sevmem Ferideciğim hastaneleri. Rengini, kokusunu, dokusunu, lavabosunu, tostunu.
Benim çalıştığım hastaneye benden çok geliyorsun Ahmet.
Heh. Onu anlatacağım işte. Otur bir gel. Hadi. Hadi. Prodüksiyonu da fark etmişsindir bu arada. Resim dersindeyken nice kaplumbağa bile çizemezdim ben.
Yine konuyu değiştir Ahmet, aferin. Biz hiçbir şey konuşamayalım seninle. Sen hep böyle kaçak göçek oyna. Problemlerle yüzleşme, kaç. Koşa koşa kaç.
Şimdi renk renk boyalar aldım. İçimde bir çizme isteği. Belki hayallerimi gerçeğe dönüştürme hissi bilemiyorum Feride. Bir kız çiziyorum resmin orta yerine. Bembeyaz bir önlük giydiriyorum ona. Öyle de yakışıyor ki haspama. Elini kimsenin eline değdirtmiyorum. Yollarına papatyalar çiziyorum o kızın. Ayaklarına dikenler bile batmasın diye. Peki ben bu kızın yanına bir de her şeyini paylaşabileceği birini çizsem ne dersin Feride? Ben bir Ahmet çizsem bu kızın yanına. Biliyorum ki Ahmet'i çizersem resimdeki bütün papatyaları kopartıp taç yapacak kıza. Beklemediğin yerden geldi değil mi soru? Biliyorum, biz arkadaşız. Beraber büyüdük. De. Ben hep seninle rüyalar görüyorum Feride. Senli şarkılar söylüyorum, senli cümleler kuruyorum. Her yanımda sen varsın. Sen benim en zorlu sınavlarımda aşağıdaki boşluğa en uygun kelimemmişsin meğer de ben farkında değilmişim. Sana yakınken sensiz olmaktansa senden uzak sensiz olmak daha az acı verir belki.
Ne diyorsun Ahmet?
Seni seviyorum diyorum Feride. Aylardır seni her gördüğümde, sana her baktığımda, seninle her konuştuğumda seni seviyorum diyorum. Lisanı hal ile. Yeni bir şey yok yani.
Asıl sana sormalı. Sen ne diyorsun?
Ahmet. Deli kıza cilve yap demişler, kalkmış halının ortasına sıçmış. Bu mu yani? Ya bu ne lan? Ya resmin o kadar kötü ki buna resim bile demezler. Of Ahmet ya.
Ahmet senin halin bir başka, çok küçük yaşta düşmüşün aşka. Yine küçük yaşta almışın sazı, çalmayı bilmiyor Allah'ın kazı. Duyduk kıza yanlış yapmış, haliyle kızı başkası kapmış. Ahmet kıza uçarak kafa atmış, Batman'le akrabalık mı var Ahmet?
Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret. Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret. Hadi hadi Ahmet.
Ne dedi?
Deli kıza cilve yap demişler, kalkmış halıya sıçmış dedi.
Ne dedi?
Ya Ahmet ben niye öyle dedim ya? Sinirliydim, kusura bakma.
Evet dinliyorum Feride.
Ben de Ahmet.
Ben de ne?
Ya ben de işte.
Ben de işte ne? Söyle. Hadi söyle.
Ya ben de senden hoşlanıyorum galiba.
<laughs> Bu da bir başlangıç. <laughs> Ben artık buradan alır yürürüm.
Aslanımı kes sen ya.
Ahmet'ime bak be!
Haftada 7 laboru mu?
Ne dedi? Duyamadım ben, ne dedi?
Ahmet. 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 Ahmet.
Kıyamadım yalan.
Ya birini söyleyin Allah aşkına, duyamadım ben, ne dedi?